Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün T H I F oyunu olan e, bir suikast oyununun Türkçe yaması nasıl yapılır onu göstereceğim. E, arkadaşlar açıklama kısmında verdiğim linkten indiriyorsunuz dosyayı. E, WinRAR uygulaması ile açacaksınız bu indirdiğiniz dosyayı. Ondan sonrasında indirdikten sonra böyle bir Türkçe yama egzesi çıkıyor. Ona basıyorsunuz. Ondan sonra ileri diyorsunuz. Ee, bir de şöyle bir not var arkadaşlar size. Oyunu her açtığınızda Options, Audio, Launch kısmından dil ayarını ileri geri yapmalısınız. Aksi takdirde oyun İngilizce gözükecektir. Yani oyunu her açtığınızda bu sıfırlanıyor gibi bir şey. Yani oyunu her açtığınızda bunu şey yapmanız gerekiyor. Ee, tekrardan İngilizceden Türkçe'ye çevireceğim. O şekilde. Öbür türlü yoksa İngilizce oluyor her seferinde. O oyunla ilgili bir problem. Şimdi buradan oyununuzun kurulu olduğu klasörü seçeceksiniz. Bilgisayar, C, Program Files. Ben Epic Games'ten aldığım için Epic Games. Bu Steam versiyonu için de oluyor bu arada. Bilginiz olsun. Bu Epic Games klasörüne geldikten sonra T H I F V W W V iki var. Ona basıyorsunuz. Buradan T H I F Game diyorsunuz. Sonrasında Localization diye bir klasör çıkıyor. Buradan Int klasörüne tıklıyorsunuz. Int klasörüne tıkladıktan sonra tamam diyorsunuz. Sonrasında ileri diyorsunuz, kur diyorsunuz. Sonrasında böyle bir kurulum gerçekleştiriyor hemen. Bir on saniyelik, beş saniyelik. Ondan sonrasında buradan ürün web sitesine git var. Bu tiki kaldırın. Bitti deyin. Sonrasında oyunumuzu açalım bakalım olmuş mu? Evet, gördüğünüz gibi şu anda menü bile Türkçe olmuş. Oynaya basıyoruz. Evet arkadaşlar, buradan Options ayarına geliyorsunuz. Sonrasında Audio kısmı var. Buradan Text Language var. English gözükür bu sizde. Yani şu şekilde oluyor. English kısmından sağa bir tık çevirin, sola bir tık çevirin. Türkçe şeyi dili gelecek buraya. Ondan sonra da geri diyorsunuz. Hatta geri demeden önce de şuradan altyazıları açık hale getirmeyi unutmayın. Şimdi oyuna her girdiğinizde mecburen e, diliniz sıfırlanacak. Oyuna her girdiğinizde şu şekilde buradan audio'ya geleceksiniz. Sonrasında buradan Türkçe'yi, hatta orada İngilizce yazar, İngiliz yazar. Bunu bir kere sağ yapıp sola geri çektiğiniz zaman Türkçe olmaya devam eder. E, mecbur olarak oyun eski bir oyun olduğu için böyle bir sistem var. Umarım işinize yaramıştır. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.